Herkese merhaba. Bugün sonunda sizinle büyük yaz alışverişimi paylaşacağım. Çok heyecanlıyım bu video için çünkü bence gelmiş geçmiş en güzel parçaların olduğu video olacak. Aynı zamanda yine bir internet sitesinden yaptığım alışverişi karşılaştırmalı olarak sizinle paylaşıyor olacağım. Bu yaz çok çok severek giyeceğim şeyler satın aldım. Özellikle tatilde giyebileceğim şeyler almaya dikkat ettim. Umarım sizin de hoşunuza gider. Hepsini tek tek üzerimde deneyerek, yorumlayarak göstereceğim. Telefonum tabii ki de susmuyor. Umarım hoşunuza gider. Ve son olarak şunu da paylaşayım. Instagram hesabımdan mutlaka beni takip edin. Şuraya ekleyeceğim, aşağıya linkini ekleyeceğim. Çünkü orada bu kıyafetlerin hepsinin her gün tek tek kombinlerini ve nerelerden satın aldıklarımı paylaşıyor olacağım. O zaman merak ediyorsanız hemen başlayalım. Ve ilk olarak bu kocaman paketten başlayacağım. Trendyol'dan yaptığım alışverişten başlayacağım. E, sanıyorum en çok da zaten bunlara bayıldım. Şu özellikle üzerinde duran, duran iki tane ayakkabıya sizin de bayılacağınızdan eminim, hiç şüphem yok. Neyse, kutu çok ağır. Tek tek hepsini göstereceğim. Bu arada Trendyol'dan yaptığım alışverişin hepsini Mila Butik'ten yaptım. Yani Mila markasından yaptım. İnanılmaz tarz, inanılmaz güzel kombinler, ayakkabılar, aksesuarlar var. Yaz için, özellikle tatil için alışveriş yapmayı düşünüyorsanız bikinileri, plaj kıyafetleri de inanılmaz güzel. Aşağıya link ekleyeceğim. Mutlaka oraya girip ürünlerin fiyatlarına, işte bedenlerine vesaire bakabilirsiniz. Bu arada sizin için de bir indirim kodu oluşturduk. yüz T L ve üzeri alışverişlerinizde yirmi T L'lik indirim kodunuz olacak. Ezgi büyük harflerle yirmi yazarsanız bu indirimden faydalanıyor olacaksınız. İndirim kodunu ve ayrıntılarını aşağıya bilgi kutucuğuna tekrar ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. O zaman hemen başlıyorum. Elbiselerle başlayalım. Bu arada paketler yeni geldi. Ben de sizinle birlikte açıyor olacağım. Bu elbiseyi zaten görür görmez ilk önce rengine, daha sonra da bu bel açıklıklarına bayılmıştım. Özellikle bronz tende inanılmaz güzel olacağını düşünüyorum. Bikini üstüne de normal günlük hayatta da giyebileceğim bir şey. Ben bunu otuz dört beden aldım. Şimdi üzerime deneyip bakacağız nasıl oluyor beden olarak. Gerçekten çok tatlı bir elbise. Ben bu dekolteyi çok seviyorum yanlarda. Çünkü belinizi olduğundan çok daha ince ve güzel gösteriyor. O zaman hemen deneyelim. Öncelikle bedenden bahsedeyim. Elbise bedenime tam oldu. Bu tarz kıyafetlerin, yani yanlarında açıklık ya da sırtında açıklık varsa içerisine mutlaka böyle yapıştırıcı sütyenlerden takarsanız çok daha iyi olur. Ben şu an bulamadım. O kadar ince ve o kadar rahat bir elbise ki size anlatamam. Şöyle sırtını da göstereyim. Elbisenin söylediğim gibi şu kısmı çok hoşuma gitti. Eğer beliniz daha ince görünsün istiyorsanız ve özellikle basen probleminiz varsa bu tarz elbiseler çok tatlı oluyor.
Evet, geçiyorum aldığım ikinci elbiseye. Bu elbiseye tamamen vuruldum diyebilirim. O kadar güzel fotoğraflar ve o kadar güzel kombinler hayal ediyorum ki bu elbiseyle ilgili. Size anlatamam. Hemen heyecanlandırmadan gösteriyorum. Ben çok fazla uzun elbise insanı değilimdir. Yani çok fazla sahip değilim uzun elbiseye, boyum uzun olmadığı için. Ama bunu görünce yani kendimi bir kuğu gibi deniz kenarında hayal edebildim. O yüzden dedim ki ben mutlaka bu elbiseyi almalıyım. Elbiseyi şu an göstersem hiçbir şey anlamazsınız. Bu arada dediğim gibi kıyafetlerin fiyatları aşağıda yazıyor olacak. Tam hatırlamıyorum çünkü. Linklere tıklayıp bakarsınız. Böyle uzun, yine bel kısmında dekoltesi olan inanılmaz güzel bir elbise. Şu an kamerada umarım bunu güzel bir şekilde gösterebilirim. Ee, çok fazla uzatmadan bunu deneyeceğim. Ben bunu otuz altı beden aldım. Neden otuz altı aldım? Çünkü fotoğraftaki mankenin bedeni otuz altı idi ve ben ondan daha zayıf görünmüyordum. Dedim ki yani Ezgi, gerçekçi ol ve otuz altı <laughs> beden al. Ya, üzerimdekini otuz dört aldım, tam oldu. Birazcık böyle bol olabilir diye çok korkuyorum bel kısmı ama deneyip göreceğiz. Hemen deniyorum. Elbiseyi o kadar zor giydim ki şu anda böyle büyük duruyor ama böyle birleşik olduğu için birazcık zor girdi. otuz altı beden, yani otuz dört de olurmuş ama otuz dördü giyemezmişim yani. Ondan eminim şu an. Model olarak zaten çok sevdim. Tokası, yanlarının açıklığı, arkadan sanki iki parça gibi duruyor olması. İnanılmaz güzel bir elbise. Bu böyle kır düğünlerinde falan da çok rahat giyilebilir. Tabii ki boyu birazcık bana uzun. Topukluyla giymeyi tercih ederim bu elbiseyi. Sandaletlerle de güzel olabilir aslında. Bu elbiseyle mükemmel uyum sağlayacak iki tane de halka küpe satın aldım. Şu şekilde. Hemen bunlarla birlikte takayım. Göstereyim. Hmm. Oh, bayağı ağır. Şu anki saç stilime çok yakışmadı mı bu halka küpeler? Ay. Bu arada ben hiç küpe takmam yani benim kulağımda hiç küpe <laughs> göremezsiniz. Çünkü kulaklarım çok hassas, çok ağrıyor. Ama bunu görünce bu elbiseyle mutlaka almam gerektiğini düşündüm. Aa! Tabii ki de girmiyor. Kapanmış. Ay bayıldım. Çok güzel oldu. Küpelerim. Küpeler çok ucuzdu bu arada, mutlaka bakın. Şimdi ayakkabılara geçiyorum. Ayakkabılara resmen aşık oldum. Giymek için sabırsızlanıyorum. Göstermek için de sabırsızlanıyorum. Videoda ilk kez denemiş olmak için denemedim bile. O yüzden çok heyecanlıyım.
Ve bu muhteşem ayakkabılar. Diyeceksiniz ki Ezgi dümdüz beyaz bir ayakkabı. Birincisi topuk benim için çok önemli. Yazın çünkü sıcakta böyle rahatsız topuklar giyemiyorsunuz. Topuğu inanılmaz rahat görünüyor. İkincisi tabii ki beni tavlayan şey bu tokası oldu. Ne kadar başka bir hava katmış ayakkabı. Yani dümdüz bir ayakkabıya bu güzel taşlı tokayla müthiş bir hava katmış. Zaten fotoğrafta gördüğümde de çok beğenmiştim. Fotoğrafta göründüğünden çok daha güzel görünüyorlar şu an. Hemen ayağıma deneyeceğim. Bu elbiseyle de bence müthiş uyacak.
Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken tam hayatın.
Ve aldığım ikinci ayakkabıya geçiyorum. Bence bunlar da çok şık. Ben böyle eski tip retro görünen ayakkabıları çok seviyorum. O yüzden şöyle ten rengi, ayağımdakiyle hemen hemen aynı. Belki birkaç santim daha kısa olan bu miniş tatlı ayakkabıları aldım. Bunların fiyatı da çok uygundu. Bu arada şu an o beyaz topuklu ayakkabılar yaklaşık yarım saattir ayağımda ve sanki hiç topuklu ayakkabı yokmuş gibi. O kadar rahatlar. Umarım bunlar da öyledir. Hemen deniyorum. Ten rengi topuklu ayakkabıları çok seviyorum ben. Hem bacak boyunu daha uzun gösteriyor hem boy kesmiyor. Az önceki uzun elbiseyle de müthiş oldu. Yani beyaz böyle patlatmak istemezseniz eğer pudra rengiyle de o uzun elbise efsane olacak. Böyle düğün, mezuniyet özellikle doğru mezuniyette de çok güzel olur elbise. Ve bu topukluyla bütün gece rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bu topuklu ayakkabı da inanılmaz rahat. Dediğim gibi mezuniyet için çok uygun olduğunu düşünüyorum o elbiseyle bu ayakkabının. Özellikle üniversitede, törende, yani kep atma töreninde giyilebilecek bir elbise. Çok hoş ve çok rahat. Ayakkabılar da aynı şekilde. Ve geldik alırken en böyle içimin gittiği parçaya, bir hasır çanta. Biliyorsunuz geçen sezonda olduğu gibi bu sezonda hasır çantalar çok moda. Bu aslında plaj çantası olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Aslında plaj çantası olarak geçiyor ama bence böyle günlük de çok rahat kullanılabilecek bir çanta. Bence az önceki elbiseyle, uzun elbiseyle de çok otantik, böyle hoş olur diye düşündüm ben, bilmiyorum. Tatile gideceğim zaman mutlaka yanımda götüreceğim plaj çantası bu olacak. İçi bayağı geniş bu arada. Şöyle görebilirsiniz. Özellikle bence plajda böyle bez yerine bu tarz ürünler kullanmak çok daha mantıklı oluyor. Çünkü ıslaklık, kum vesaire olduğu için hasır çanta çok mantıklı.
Evet, alışverişin birinci kısmını atlattık. Bu arada videoyu çekerken tam kargom geldi. Bir parfüm sipariş etmiştim. Hemen onu da göstereyim. Yaz geldiği için böyle daha çiçeksi kokular kullanmak istedim ve bir tane parfümün testini kullandığımda çok hoşuma gitmişti. Ben de o yüzden Boyner'den bir parfüm aldım. Ben bu parfümü ilk başta kokladığımda hiç beğenmemiştim. Ama daha sonra testleri galiba Sephora alışverişimde mi bir şeyde testlerini verdiler bana. Bir iki kez böyle sıkma şansım oldu ve aşık oldum. O yüzden yüz mililitrelik aldım bütün yaz doya doya kullanmak için. Şöyle klasiği mi bu ilk çıkan galiba, siyah kapaklı normal şişedeki. Kullandıkça zaten önerirsem eğer Instagram'da paylaşırım bu parfümü de. Evet, sanıyorum Trendyol Mila Butik'ten aldığım şeyler bu kadardı. Linkleri aşağıda olacak, fiyatları, her şeyi ve indirim kodunuz. Mutlaka indirim kodunu kullanın bunları satın alırken. yüz liralık alışverişinizde yirmi lira indirim olacak. Ezgi yirmi kodunu kullanırsanız eğer büyük harflerle. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yaz alışverişimin, büyük yaz alışverişimin birinci partı burada sona erdi. Şimdi hemen ikincisine geçiyorum. Bu videodan birkaç gün sonra da ikinci partını izliyor olacaksınız. Çünkü gerçekten çok fazla uzun olacak video. Diğer videoyu da daha eğlenceli olsun diye hiç paketlerini açmadım. Yine bir yurt dışından yaptığım alışverişte mankenin üzerinde durduğu gibi gerçekten üzerinde duracak mı ya da aynısı gelmiş mi onu birlikte göreceğiz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Aldığım ürünlerden en çok hangisini beğendiniz? Her zamanki gibi aşağıya yorumlara yazın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Hepsini kombinlemiş bir şekilde yayınlıyor olacağım. O zaman bir sonraki videoda, ikinci partta görüşmek üzere. Hoşça kalın.